Tamam. Birinci soru şu. Hocam dünyayı öldüğümüzde tabiri, gerçek tabiri yapılacak bir rüya olarak değerlendirir dediniz ya. Şimdi bunu tasavvufun öteyi bu dünyaya getirme iddiasından geri adım olmuyor mu? Yani nasıl olmuyor hocam?
Olmuyor tabii ki.
Yani
Defalarca yazdığım üzere çünkü bunun esası olmadan diyorum. Ölmeden uyanmak.
Mutu kable en temutu.
Evet, yani ölmeden ölmek, yani normal şartlarda yani bu dünya ölünce tabirini bulacak bir şey, agnostizm gibi olur ama öyle değil. Birisi uyandı ve bize bu cümleyi söylediğine göre yani bu bir bilgi. Yani bizim için bir taklit edilecek bir bilgi. İkincisi, o birisi bize o yolun bizim için de açık olduğunu söyledi. Yani biz de uyanıp, yani ölmeden uyanıp bu rüyanın bir tabiri olduğunu, yani benim bir kelebek olmadığımı anlayabiliriz. Arada çelişki yok bence.
tamam hocam. Yani o zaman bilmiyorum gibi bir şey demememiz gerekiyor değil mi bu şey için?
Yani o Yok değil tabii. Tabii tabii. Yani biz mebde ve yok,
Yani o ilk soru için biraz öyle ona mesnet olacak şekilde söylediniz onu.
o bilmiyorum kısmı daha çok kişisel Ekrem Demirli cevabıydı.
Bilmiyorum.
Yani İbn Arabi'nin cevabı değil.
Tamam, anladım. Tamam. Hocam diğer soru bu ayan-ı sabite meselesi. Yani Tanrı'nın ilim sıfatı, işte yanlış da olsa işte Tanrı'nın zihni gibi düşündüğümüz bir şey. Ama yani başından beri konuşuyoruz. Aslında tespit etmemiz gereken şey oluş. Yani birlik çoklukta çokluk. İşte Tanrı insanda insanı tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi siz yani Oğuz Hoca'nın katkılarıyla da birlikte düşününce, yani yokluktan ve yokluğun yokluğundan sonra benzer benzemez, var yok böyle birliktelikler kuruyorsunuz ya. Şimdi siz tüm ayan-ı sabiteyi bu sorunun çözümü olarak koyduğumuzda bu Aristotelyen zeminde hareket eden bir sistem mi? Yoksa hem var hem yok diyoruz.
Evet.
Ya ne var ne yok da diyebiliriz aynı şekilde.
Evet.
Yani yok, yani buraya var diyebilir miyiz İbn Arabi'de? Yoksa işte Platon'un Meon'u gibi bir şey mi tesis ederiz? Yani o Aristotelyen felsefeye mi daha yakın görüyorsunuz?
Ya ben bu açıdan Platon'a yakın düşünüyorum galiba.
Bir Platoncu düşünceye mi?
Çünkü ama sadece şey değil yani. Yani İbn Sina da yani veya en azından bizim kelamcılar da yani buraya ben bu kadar böyle şimdi pratik ve pragmatik nedenlerle yani var demek ile yani vücut ve imkan üzerine konuşurken var demek birbirinden ayrı şeyler. Yani bence kimse bu kadar böyle kesin bir üslupla yani hani var filan demiyor aslında. Yani ne İbn Sina'nın da var dediği kanaatindeyim. Çünkü göksel varlıklar şu bu. Yani burayı temellendiren başka bir alandan konuşuyorlar. Dolayısıyla yani ben o sorunun biz İslam filozofları için, kelam için ve diğer konuşmayan, hani benim bir yazıda böyle suskun kalanlar diye ifade ettiğim ama ehl-i sünneti oluşturan hadisçilerinden vesaire onlar için de düşünüyorum.
O açıdan baktığımda hani İbn Arabi'nin yani bu dünyaya bakışında mesela orada tecelli kavramı ve şeyin Oğuz Hoca'nın belki o az önce okuduğu cümleye biraz ilişkili olarak şöyle bir şey, yani bir ayeti yorumlaması var. İnsanlar halk-ı cedidden kuşku içindedir diye bir ayet var ve oradan teceddüdü halk ve teceddüdü emsal kavramına gider İbn Arabi. Yani hep benzerler olduğu için yanılıyoruz. Aslında aynı şey yok yani. Hiçbir şey sabit değil. Her şey değişiyor. Şimdi o değişim aynı sabitlerin sübutuna bağlı. Yani sabit olan bir ilkeye bağlı olarak sürekli değişim. Yani bir sürekli kendini gösteriyor farklı şeylerde gibi. Şimdi yani bu dünya için hani böyle hani gerçek, mesela şimdi İmam Rabbani'nin öyle cümleleri var ama ben İmam Rabbani de aslında tam olarak ne dediğini biliyordur ama yani şöyle ne kadar zor İmam <laughs>
Akşam vakti bak. Başım dışarıda söylersin onu.
Tamam. Şöyle yumuşak yani geçiş bir yapayım. Yani İmam Rabbani de burada şimdi fıkhın bu yükümlülük kavramı Müslüman düşünürlerin üzerine büyük bir yük olarak geldi bir. İkincisi aslında ona atıf yapmadık. Ben Ömer atıf yapacak zannetmiyorum, yapmadı. Şimdi bu İslam düşüncesinin kendi içinde bir takım şeyleri var. Muhalif akımları var. Bunların benim kanaatime göre en, yani bir tür tırnak içerisinde söyleyeyim, sofistleri var. Bu sofistlerin bana göre en önemlisi tenasühçulardır. Yani tenasüh, reenkarnasyon.
Ben onu ima etmeye çalıştım. Bu erken dönem ruh teorisinin sonuçlarına ayrıntısına girmedim yani, evet.
Ha sen oraya yani ben oraya getirmedim diye söylüyorum. Şimdi tenasühçü fikir ve galiba yani Orta Doğu'da Hindistan'a kadar veya işte Grek felsefesinin bir kanadında öyle algılıyorlar. Bu tenasüh fikrinin bu kadar güçlü olması yani sabit bir yani kişilik, kimlik fikrini ortadan kaldırıyor. Bu nedenle buna dair çok güçlü bir mücadele var. Yani bir yani sabitlik olsun diye bir yani sübut noktası olsun ve yeryüzüne bir sübut, yani ağaç ağaçtır. Yani böyle diyelim diye böyle bir noktayı savundular ve bu nedenle yani böyle kaba bir materyalizme dönüştürdüler. Yani kelamcılar dili böyle kaba bir şeye dönüştürdüler. Ama o baskıları kaldırarak, yani İbn Arabi biraz o baskıları kaldırarak düşündüğünde işte o hadislerden, ayet-i kerimelerden hareketle yani bizim hakikatimiz, bizim hakiki yönümüz yani burada yaşarken, yani ben bir ben iken benim ruhum dedi. Dolayısıyla yani benim bütün o görünümlerim, bütün o değişimlere rağmen ruhum varlığını sürdürüyor veya yeryüzünün mesela hakikati Tanrı'nın bilgisindeki şey veya onun ruhu neyse bunu söyledi. Böylece bir yani çok yani birliğin olmadığı çokluk yoktur cümlesine ulaştı. Yani birliksiz çokluk ve çokluksuz birlik yoktur diye bir cümleye ulaştı. Ben bu cümlenin yani bilmiyorum, tam emin değilim yani Aristo'ya mı izafe edebiliriz şey ama yani sorunun tartışılması bakımından ben daha Platoncu olduğunu eskiden beri böyle savunurum yani böyle düşünüyorum. Ama hangisine irca edilebileceğinin tam emin değilim. İbn Arabi'nin kanaati bu. Yani birlikten çok emin, varlıktan çok emin, sübuttan çok emin ve bütün o değişimlerin, tecellilerin birlik sabit olduğu için olan bir şey olduğunu düşünüyor.
Yani onlar olduğu için biz bunu durdurmak için bir birlik bulalım değil. Birlik olduğu için birlik sürekli kendini farklı görünümlerde izhar edebiliyor. Onun için yani kullandığı kavram işte tecdidi halk, teceddüdü halk, teceddüdü emsal falan gibi kavramlar. Bu kadar biliyorum Halit. Yani daha fazla yani şey.
Bir daha söz vereceğim ama.
Ha.
Tabii.